Şeyini ben şey yaptırdım.
Efendim baba. Tamam baba dur.
Allah bu kim lan?
Baba oyun iniyor, kapatma anın.
Al hadi.
Hadi
Ha kapanmıyor.
Kanka ayarlardan sesi, sesi aç.
Kanka bu araba bozuk ya.
Aa
Açın lan yolu.
Ananı
düştüm.
Tosbağa geldi.
avradını.
<clears throat> Kim lan şu tosba?
Benim aga.
Ee, Edirne N'si.
Oğlum. Aa ben sıçtım.
Oha ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor lan?
Ananı avradını.
Aha geldim Yusuf.
Düştüm.
Geldim bu arada.
Kim bu? Enis amına koyayım. Bu arabayı U S edeyim.
Hala vuruyor ya aptal ya, bir de pembe almış.
Ya amınıza koyayım.
Merhaba Ensar.
Yani ben şimdi anladım izlediğim yayınların neden bir şey
Aa.
Hoppa!
olduğunu.
Emre Ser göt.
Hop!
Ya.
Aa.
Hop gel bakalım.
Hop.
Aa.
Amına.
Biri uçuyor kanka havaya.
Bırak beni be.
Eser'in gülüşe bak ama.
Ya git. Hoş.
Abi çık.
Bak.
Ya sikeceğim.
Ananı avradını.
Orospu Enes ya.
Rami yanına bir koymuşum var ya. Yanına koyup geçtim Rami'yi.
Ben sana götten koyacağım, bekle oğlum. Oğlum bekleyin siz.
Ne oldu?
Ya klip alamıyorum ki ya.
Ben daha buggy olmadım, bekle.
O kim lan? <laughs> Evet sana bak.
Şu, şu uygulamayı indireyim bir ara.
<laughs> Sana
<laughs> Suriyeli diye.
Emre harbi sikerim kanka.
bu kim?
<laughs> Gerizekalı seni.
Ne oluyor lan orada?
Oğlum
Yolu kapattı bana.
Aha.
bir dakika, dağılın lan, dağılın lan buradan. Amına koyayım, ne oluyor?
Lan.
Böyle
Allah!
Ya oğlum belanı s- Emre geldi arkadan,
böyle mi olacak?
Kim bu? Dağıl lan Enis.
manyak mısın?
Oha,
<laughs> Ananı
Ya yürü git.
Ensar limuzin çekmiş beyler.
sikeyim. Bak ilk paşa paşa gidelim Emir bak. Paşa paşa.
Tamam ben geçiyorum.
Ha hadi.
Şöyle.
Oğlum ben volrat yapıyorum alo alo.
<laughs>
Emir e
<laughs>
Rami arkandayım, ar şey seni şey yapanı uçuracağım.
Tamam.
Oha.
Ananı sikeyim.
Tamam. Paşa paşa geçelim gel.
Daha ben daha kendim gelemiyorum ama.
Oğlum devam et.
Enis'e bak dünden bugüne geldi.
<laughs> Rabi'nin düşe bak. Aa. Oo ananı sikeyim.
Allah!
Abi
İyiyim iyiyim iyiyim
Ben
hayır ya.
iyiyim.
şarkı açmayı unuttum arkadan ya.
Tamam bak düzgünce geç abi.
Geç geç, bir şey yapmayacağım lan, geç lan. Aga limuzin ne be ya?
Rami ne yapıyorsun?
İtiyorum arkadan beyler.
Dur yapma yapma yapma.
Abi
Ensar. Sikerim bak zaten birincisi çocuk.
<laughs> Oğlum eli sittiriyor, ben ne yapayım amına.
Oğlum hadi aç yolu.
Hayır düdüt. Ya geri gidiyorum ben ya of.
Hadi oğlum hadi. Bekle ben <laughs> geri gidiyorum ya.
<laughs> Geri gidiyorum ben ya. <laughs>
Amına kodumu.
<laughs> Ne oluyor?
Kim bu? Amına koy bunu.
Aynen kanka koydu şu an. <laughs>
Eee.
Lan lan göt.
Aa ben de düştüm. Hayır.
İnsan.
Pardon.
Ya.
Bir dakika şimdi
Ya.
Emir çekil önümden.
Hayedus'tan kanka Hayedus şey mi Enis mi?
Çekil, ben senin için önünü açacağım şimdi.
Şimdi.
Selamünaleyküm.
Halis benim kanka.
Buyurun
Aleykümselam aleykümselam.
Ay sen olduğunu biliyor musun?
yandan buyurun.
Hesap değiştirdiniz ya.
Ha, hayır benim benim hala.
Ya çık şuradan.
Aga ne oluyor?
Aga siz Rami Rami sen.
Kim bu? Kim bu?
Eser. Ya senin ben.
<laughs> Lan sonuçta
<laughs>
Bravo insan.
Aa,
Aa.
Aa.
eee, Ambiti.
Düt.
Oha kanka go-kart beni şey yaptı, ittirdi.
hop çekelim, polis Emre geldi.
Ya.
O arada sıkışacağım oğlum.
Emre ne? Eyvah. E Em Emre.
Aha gel.
Ya oğlum bu ne ya?
O yes, istediğin kadar toplayın, ben geliyorum.
Araba hareket etmiyor oğlum.
Hayır ya.
Ben geliyorum.
Gelene bak bak gelene bak bak.
Geliyorum.
Orospu Ensar dur dur dur.
Oh.
Geliyorum.
Ananı avradı.
Ananı sikeyim, herkes daha.
<laughs>
Lan oğlum.
Aa ben kaldım lan.
Ananı arıyorum.
Oğlum ben kaldım.
Hadi hadi polis Emre geldi.
Emre ben N S vurma Emre.
Hop.
Şu Emre'yi düşürün, iteleyin arkadan.
Ya oha anasının.
Emre ben N S vurma
<laughs>
Benim bak seni bırak.
Emre.
Geçeceğim oğlum.
Dadi.
Ananı,
Dadi dadi.
Ben o rampaya geçeyim.
ananı satayım seni.
Allah Allah bak.
Gelme gelme.
Polis Emre geldi. Dadi
Emre Altun.
Oha
dadi.
Emre Altun.
ananı sikeyim ne oluyor?
Fanlarım fanı.
Dadi dadi.
Fanı gözü. Ay yapma.
Dadi dadi.
Ananı. Hadi lan.
Neyse ben bıraktım hadi.
Ananı.
Geçti.
Aa.
Şimdi ben rampaya geçeyim bir.
Oğlum bandan bandan uçtum.
Özgüveni kal. Ananı Oh bana ne oldu kanka?
Ne oldu oğlum?
Ne oluyor oğlum orada?
Oğlum biri beni düzeltsin kanka, araba kaldı böyle ama.
Beyler Allah'ı gördüm geri geldim. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Yapma ya yapma ya.
Düşüşe bak ya, keşke klibi boşa koysaydı ya.
Ya bak ikili birden yapıyorlar ya.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya. Çok çok bir görünüştü ya.
Toros'la deviriyor beni.
Son, oğlum son
Ananı sikeyim.
Gel gel uçacağım uçacağım uçacağım
dakikanın görüntüsü
Oha.
uçacağım.
nasıl?
Oğlum
Oh, o ne lan?
Sıkıntı çıkar.
üş.
Üstümden ne geçti oğlum benim?
Allahu Ekber. Aha. Oğlum duracağım, beni beni izle beni.
Limuzin. Geçeyim o.
Bu kim ya?
Bak tam son ana geldim Yusuf sik. Ah.
Durmuyor.
Oha. Oğlum limuzin mi varmış oyunda?
Limuzin.
Ananı.
<laughs> Oha.
<laughs>
Ba bana yine geldi benim.
Ya sikeceğim.
Onu al.
<laughs>
Emir. E
<laughs> Belanı.
Grey.
Ey amına koyayım.
Oğlum Allah boşmuş bura.
Tamam yetişemeyecek galiba. Öyle şey tamam. <laughs> Enes Bala!
Anam.
Enes Bala!
Hadi yat aşağı.
Ulan nasıl düştün Enis?
Emir senin de araban elektrikli hızlı hızlanır. Aa!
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 Aa ikisi birden düştü.
Aha düş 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 düş.
Aa!
Kazandım kazandım kazandım.
Evet. E
Lan.
Amına sikeyim amına ki.
loser.
Ya bana bak ya.
Onlar kazandı.
<laughs>
Oğlum.
Kazanma.
Emir hayırdır lan?
Abi kardeş sikerim size ha ibneler.
Ay, at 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 at.
İttir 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 ittir.
Dur oğlum oğlum. Ya ben gittim yine.
Bu kim bu kim bu kim?
Aha.
Hadi aşağı.
Ah.
Ben de aşağı düştüm.
Enis benden.
Enis de bitti.
Oğlum üç ve bir
Dur dur.
Beyler bir kaldı bir kaldı.
kaldım ya. Ne yapıyorsunuz ya?
Ensar yetişemeyecek galiba.
Yok yetişirim ben.
Kim bu?
Benim.
Emre. Emreler orada.
Amına. Rami yapma!
Mal Rami.
Lan.
Ya.
Emre kalış dediğim çıktı. Hop.
Vur şuna. Neyse vuramam, bırak bırak kal içinde sevk kal.
<laughs> Ensar'a, Ensar'a vuruyor ya.
Aha aha patladı.
Hadi lan.
Kaybettik amına koyayım.
Aa!
İşte bu.
Gidiyordu. <laughs>
Ah.
Ben nasıl yamuldum onu?
Aynen bir. <laughs>
Ben çarpmayı
Mami ne yaptın amına koyayım?
Siktir git
planlamıyordum bu arada.
Orospu Zara!
Emre.
Bak yine
Eyvallah hayatım.
Ya Yusuf ne demek ama yapma şimdi çok komik.
aynı yara yedim Rami. Amına koyayım.
Komik olsun diye söyledim.
İttir ittir.
Ne olur gül amına koyayım. Ya sen ne yapıyorsun göt?
Hadi yol al.
<laughs>
Ben de yol alalım.
Eşek.
Çok iyi.
Orospu Emre. Altun değil Eser.
Ben ne yaptım ama?
Bak şimdi.
<laughs> Yanlış söyledim ama.
E, e, önce bak böyle yaptı.
Oo.
Emre Altun. Ay şey e, Emre Eser.
<laughs> Karıştırdım.
Salak amına koyayım. Önce e, önce Emre oldu ha Emre Alt şey e, Emre Eser.
Oğlum buna lan.
Ya abartma yarram.
Ver.
Vurun şuna, vur vur. Hadi.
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 Gitmiyor.
Bir kaktırma arkadan orospu, dur iki dakika ama.
Ya devam et hadi.
Lan Enes gidiyor.
iki yüz uçtu iki yüz. Heh, tamam.
Kim oğlum o beyaz?
Benim.
Sağa kalktım kanka.
O kim? Ananın
Lan ne oluyor birader?
hakkımı helal et.
Ya Emre Allah
Ananı
Oh ananın
belanı.
sikeyim.
amına.
Nereye gidiyorsun lan?
Aynen.
Önümü görmüyor.
Ya.
He. R sekiz.
Mal mısın ama?
Uçur beni. Onunu sikeyim. Kamyonun üstüne bineceğim.
Tuttum tuttum tuttum.
Dur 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 dur.
<laughs>
<laughs>
Yürüyorum. yirmi, yirmi gidiyorum ey.
Deniz kumlar devrildi kanka.
Rami Çeneyiz.
Ah! Aa paraşütüm var.
Ah.
Çok iyi. Lan dur nereye gidiyorum?
Bu kim kanka? Ha, Enis.
Alan ya.
Öldüm ben abi. Ha, Enis ya bir şey yapmasına gerek kalmadı.
Allah bu ne?
Ha. <laughs> Enis beni geri yola soktu ama.
Ya bu kim amına koyayım?
Ne oluyor?
<laughs> Dünden bugüne geldik ama.
Yusuf ne yapıyor?
Evet. Arabanın altından şey çıktı Emre.
Bay bay.
Kıvılcım çıktı amına koyayım.
Yumurtladı aga.
Ya bir durun kanka ya.
Bir varmış.
Ne oluyor?
Ya.
Öldüm oğlum.
Kaldım böyle ama.
Emre sana çarptım ya. Dönüştüm insan olarak aşağı uçtum ama.
Hareket edilmiyorum. Ya.
Öldürme öldürme.
Bu kim?
Ramican T R.
Ya.
<laughs> Emre beni de sürükledi.
Kendi gidiyor zaten.
Geç.
Ya anne aman ne ya.
Amına koy Rami aynen.
Lan durun oğlum, ben yanınızda spawn oldum.
Domat domat sik. Sik Suriye saksa beş lira.
<laughs>
Kopartacağım beni.
Ee yarram.
Rami yapma yapma.
E yarram e.
Amına.
Ya.
Aha.
Ya amına koyayım aptallar sizi.
Hadi hadi.
Ya Allah belanızı versin.
Ayak.
E Rami.
Ee.
E.
Aga ge- geri geri çok yavaş bu be.
<laughs>
Aa.
E.
Emre ne oluyor Emre? <laughs> Çık, çık, geç Emre geç amına koyacağım.
Bu kim amına koyayım?
Hayır hayır.
Ya dur kanka dur. <laughs>
Bunu şu arabayla geri geri gidiyorum ya amına koyayım.
Şurayı bir tırm abi bir dur abi.
Amına koyayım.
Çok, çok yavaş.
Koş koş koş.
Lan tekerleğim havada kaldı.
Oğlum o kadar, o kadar yavaş ki.
Ananı sikeyim.
Ah lan vuramadım. Amına koyayım Rami senin ben. Neyse Rami sikiniz. Tamam Rami domaldı.
Ya iki, bütün ikizleri sikeyim ya.
<laughs>
<laughs>
Bu nasıl bir küfür?
O otuz saniyenin sonunda.
Berabere.
Kanka daha alan daralıyor. Görmüyor musun? <laughs>
A, a, tamamen kapanıyor mu sonra?
Evet.
Muhtemelen.
Bekleyin görün.
Aa!
<laughs>
<laughs>
O on beş.
Kim lan o?
Ölme, ölmedim. Nasıl ölmedim? Hiçbir fikrim yok.
Aga sikeceğim. Valla taramalı mermim yok ya. Olsa.
Al yerden. Al.
Alamıyorum. <laughs>
Oh!